Yoksa Bu hafta içerisinde biliyorsunuz Kıddes günü vardı ve Kıddes günü burada bölgemizde çok ciddi bir şekilde biliyorsunuz sosyal medyada da gündem oldu, ses getirdi.
Yok, bu konuyla ilgili. Çünkü
Özellikle Kıddes ile ilgili sorular gelmekte. Belki de bir bayram olarak lanse edilmekte ama biz Alevilik içerisinde, Alevilik inancı içerisinde Kıddes'in İslami bir bayram olup olmadığını merak ediyoruz hocam. Buyurun.
Şimdi bu halk arasında Kıddes veya Ra's-ı Seni diye anılan ve halk tarafından kültürel olarak kutlanan bayramın İslam'da, Alevilikte aslında hiçbir yeri yoktur. Yani Alevilik dediğiniz zaman Alevilikte veya İslam'da böyle bir bayram yoktur. Neden yoktur? Çünkü Alevilik dediğiniz zaman Alevilik veya İslam, Resulullah, İmam Ali ve Ehli Beyti Resulullah'la anlaşılır. Onların sünnetiyle anlaşılır. Niye biz diyoruz ki Ya Rabbi bizi Resulünün sünnetinden, Ehli Beytinin sünnetinden ayırma diyoruz. Nedir? Onun yaptığı hal hareketler, onun bayram kabul ettiğini kabul etmek, bayram olarak kutlamak, üzüntülü gün olarak kabul ettiği günde üzülmek şeklinde, yani Resulullah ve Ehli Beytinin hal hareketlerini paylaşmak demektir. Şimdi gerek Resulullah'ta sallallahu aleyhi ve sellem veya İmam Ali'de veya Ehli Beyt'te Kıddes veya Ro's-ı Seni diye bir bayram yoktur. Öyle bir şey yoktur. Şimdi Kıddes nedir? Kıddes, Ortodoks Hristiyanlarının Hazreti Yahya'nın Hazreti İsa'yı Ürdün nehrinde vaftiz ettiğine, yani takdis ettiğine, yıkadığına inandıkları gündür ve Ortodoks Hristiyanlarında bu çok büyük bir bayramdır. Biz de saygı duyuyoruz. Şimdi gel gelelim bize. Şimdi bizim halkımız neden kutluyor bunu? Çünkü bu coğrafya birçok etnik yapı ve inanç yapısına sahiptir tarih boyunca. Talep oğullarına baktığınız zaman, Rübey'a oğullarına baktığınız zaman, Arap Alevileri için diyorum, bu Yemen'den gelen bu iki kabilenin ikisi de aslında Ortodoks Hristiyanıdır. Bölgede de Ortodoks Hristiyanı, Katolik veya başka Hristiyan mezheplerine tabi olan çok sayıda insan, Sabii olan o yıldıza tapan dinler mevcuttu. Irak bölgesinde şu ana kadar, Suriye'de de mevcuttur ve bu insanların hepsi aynı bölgede oturmuş, komşuluk etmiş, komşuluk ilişkileri söz konusudur. Dolayısıyla gerek kendi tarihimizden getirdiğimiz bayramlar, gerekse etraftan etkilenip yaptığımız çok sayıda bayram vardır. Bunların biz ne diyoruz? Kültürel bayram. Şimdi kültürel bayram ayrı şeydir, inançsal, dinsel bayram ayrı şeydir. Fakat maalesef Orta Doğu insanına baktığımız zaman genelde bütün Müslümanlarda şöyle bir özellik var. Sevdikleri şeye hemen bir kutsallık atfederler ve kendi dinleriyle bürürler onu. Ama hakikate baktığınız zaman bunların dini açıdan değerlendirdiğiniz zaman Alevilik ve İslam'da bayram olarak kabul edilmemiştir ve böyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Sadece kültüreldir. Mesela devletlerin kutladığı bayramlar vardır. Kurtuluş Bayramı efendim, farklı farklı bayramlar vardır. Yine nedir bu? İşte siyasi, kültürel bayram haline geliyor. Mesela şu anda biz 31 Aralık'ı evet yeni yıl olarak kutlamıyor muyuz? Normal kutluyoruz. Başka ne girdi mesela şu son dönemlerde kültürümüze? İşte sevgililer günü, anneler günü şeklinde halk kutlamıyor mu onu? Kutluyor. Sonradan kazanılmış şeyler. Kültür değişebilir.
Hı hı.
Normaldir bu sosyolojik açıdan. İnsanoğlu ve toplumlar birbirinden etkilenir. Burada tabii bizim itiraz ettiğimiz şey şu. Kültürel olarak bayram deseniz buna diyecek bir şey yok. Fakat bunu siz Alevilik renkleriyle veya İslam rengiyle işte bu İslamidir, Aleviliğin bir parçasıdır şeklinde sunmaya kalkarsanız orada biz hayır deriz. Çünkü bu doğru değil. Bunları birbirinden ayırt etmek lazım.
Ayırt etmek lazım. Evet.
Yoksa kutluyorsan kutla, zaten buna diyecek bir şey yok. Yani orada yapılan etkinlikler kötü etkinlikler değil. Anneler günü olsun mesela, sevgililer günü olsun, mevcut dini kurallar dışına çıkılmadıkça kültürel olarak insanlar kutlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Fakat işte bu bizim dinimizin bir parçası dediğiniz zaman İslam dininin, Aleviliğin bir parçasıdır sevgililer günü kutlanması gerekiyor o gün desem bu doğru bir şey değildir. Veya Kıddes günü veya Ra's Seni günü veya Salib günü, Eid-i Salib denen gün için başka şayanin var, farklı farklı şeyler var.
Hı hı. Var. Evet.
Bunların hiçbirisi Aleviliğin bayramı veya İslam dininin bir bayramı asla değiller. Sadece kültüreldir. Yani şimdi bazıları çıkıyor işte
Kültürel etkilenmişlik söz konusu.
Yani bunu dini şekilde delillendirmek istiyor. Diyor ki işte biz bütün peygamberleri severiz. İşte Âmener Resulü Bakara suresi 285.
La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Evet.
Ayetinde La nufarriku beyne ahadin min rusuli diye buyuruyor. Biz de işte bunu buradan delillendiriyoruz diyor. Tabi bunun hiçbir geçerliliği yok. Ve ilmi açıdan Kur'an-ı Kerim'i anlamadığında ortaya çıkıyor. Veya Ras-ı Seni mesela Hazreti Musa'nın Firavun'a üstün geldiği gün olarak telakki etmen de yani bilimsellikten, İslam tarihinden, Ehl-i Beyt tarihinden çok uzaktır.
Gibi bir atıf.
Bunlara gerek yok yani. Gerek de yoktur. Gerek yok. Kültürel bir örf adettir bu. Bayram olarak kutluyorum. Bu bizim bir zenginliğimizdir olarak bunu sunmak çok daha makuldür ve çok daha doğrudur, bilimseldir.
Evet.